Yepyeni bir vlogdan herkese selamlar. Ben markete geldim arkadaşlar. Videoyu direkt marketten açıyorum. Sabah <laughs> fırsatım olmadı. Evden çıkmışken hemen açayım dedim. Klasik pazar arabamı da aldım. Haftalık marketime geldim. Öyle artık bir market zamanım yine <laughs> geldi. Şimdi ben şeker bakıyordum. Size de göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Akif yediklerine içtiklerine dikkat ediyor. Herbalife'dan dolayı hani kilosunu koruyor ve kas geliştiriyor. Bugün bir tarif deneyeceğiz. Fit brownie tarifi. Ve listede aslında Birkenzucker yazıyor. Ve Birkenzucker neredeyse yarıdan az daha, yani yarıdan az daha kalori var normal şekerden, hani böyle kıyas yapınca. Ama bunu yanında denk geldim. Eritrit şekeri, bilmiyorum nasıl okunuyor, ilk defa görüyorum ve inanamadım ama 0 kalori yazıyor. Yani tatlandırıcı şeker gibi bir şey ama bunu deneyeceğim. Akif ona daha çok sevinir bence. Evde normalde alternatif olarak şu kahve şekerden vardı. Ama bunu almak istiyorum. Hatta brownie akşam deneyelim, beraber yapalım sizlerle beraber. Sonra yorumumuzu veririz. Şöyle Dinkelmehl falan aldım brownie için. Hani gerçekten sırf sağlıklı ürünlerden olacak ve protein shake falan ekleyeceğiz Herbalife'dan. O şekilde bakalım nasıl olacak. Zaten beraber yaparız. Şu an bakınıyorum. Bak başka neyim eksikti. Ya bayağı seçenekler var yani. Evet, ben şu an eve geldim. Şöyle tezgahıma dizdim. Yani öyle fazla bir şey de yok. Dediğim gibi öyle ufak tefek. Knäckebrot aldım. Olmazsa olmaz. Vasa bitmişti. Sonra bu yoğurdu aldım. Yunan yoğurdu. Bunun normalde koyu mavisini alıyordum da o da çok yağlı gerçekten. Böyle yemekler için çok fazla saneli, kremalı. O yüzden 2 %'li denemek istedim. Şu şekeri aldım dediğim gibi. Şöyle tahıllı spagetti aldım. Akif de yesin diye. Dilkräuter vanilin şekeri az kaldı. Bu da az kalmıştı. Dedim direkt ikisini alayım. İki tane şöyle Philadelphia aldım. Şu V5 markasının potslarını aldım. Bulaşık için. Şöyle Zartbitter Schoko, yani bitter Schokolade aldım. Salatalık. Sonra normal humus yoktu. O yüzden şeyi de çok severim ben, böyle kurutulmuş domates. Bunu bir deneyeyim dedim. Hatta belki bir ara denemişimdir de unuttum şu an. Marul, yumurta, un, işte badem sütü falan aldım, krema. Şöyle Kellogg's aldım çünkü geceleri acıkınca çok iyi gidiyor. Şöyle yoğurt aldım.
Tuvalet taşı, krema falan işte. Bir de tuvalet kağıdı. Şimdi bunları hemen bir yerleştireceğim. Sonra bir kahve yapacağım kendime. Çünkü bugün daha hiç kahve içmedim arkadaşlar. Kıymayı da zaten çıkardım şimdi, daha erken de. Erkenden hazırlayacağım bugün yemeği Zeyde almadan. Bolognese sosu yapacağım. Kıyma sosu. Tahıllı makarnayla beraber. Yanına salata, bir de yoğurt çorbası yapacağım. Yoğurt çorbasını da Thermomix'te yapacağım canlar. O şekilde hemen şipşak hallolur. Neyse. Ben bunu bir hemen kaldırayım. Evet canlar, alışverişi yerleştirdim. Zaten fazla bir şey yoktu, gördünüz. Şimdi kendime bir kahve yapacağım dediğim gibi. Arkada da <laughs> Akif'in şeyi, hazinesi. Ay, artık kaldırmıyorum yani gerçekten misafir gelmediği sürece camın önünden kaldırmayı düşünmüyorum. Çünkü ben her çıkar yani koyduğumda zaten akşam çıkartıyor, sabah lazım oluyor. O yüzden hiç artık o topa girmiyorum. Koy çıkar, koy çıkar. Akif de zaten <laughs> diyor bırak seni niye rahatsız ediyor diye. Yani gözümü yoruyor. Biraz çok mu kahve girdi? Göz yoruyor tabii de yapacak bir şey yok. Kahve miktarını çok koymayayım şimdi. Şu süt tozunu da bir bırakamadım ya. Biliyorum sağlıksız işte de. Bir ara ne güzel bırakmıştım. <laughs> Bilmiyorum aranızda hatırlayanlar var mıdır? Çok da iyi gidiyordu aslında. Sonra ne olduysa ben yine almaya başladım. Ama neyse ki çok içmiyorum. Bazı günler hatta hiç böyle kahve tozuyla yapmıyorum. Bazen sütle yapıyorum. Hani en azından her gün kullanmayayım diye düşünüyorum. Bence az miktardan bir şey olmaz. Hani günlük de bir bardak kahve içiyorum zaten. Şöyle aldım kupama. Bu arada Thermomix'i hemen taktım. Yayla çorbası yapacağım Thermomix'e, yoğurt çorbası. Bayağı güzel oluyor. Sonra da zaten kıymayı hazırlarım. Kıyma sosunu. O şekilde. Evet, şimdi hemen yazalım çorbamızı buraya. Yayla. Bu arada bana soruyorsunuz nereden alabiliriz, sipariş edebiliriz diye. Ya ben kendim ilgilenmiyorum o işle ama annem yeni aldı biliyorsunuz. Onunki yeni modeli. Ona ulaşabilirsiniz Instagram'dan. O size mutlaka yardımcı olur yani. Bakın bunu yapacağım. Pirinçli yayla çorbası. Hatta ileride ben de değiştirmeyi düşünüyorum benimkini. 2021'de aldım. Yani 5 sene olacak şimdi. 2026'da. Biraz daha kullanayım diyorum. Hem yenisi daha hızlı, daha böyle ekranı da büyük. Çok hoş duruyor. Bunu da satarım muhtemelen yeni aldığımda. O şekilde ilerlerim bakın.
Ama 6 porsiyon çok ya. Çünkü çok fazla içilmiyor bizim evde çorba. O yüzden ben 4 porsiyon yapacağım. Ya burada da malzemeler. Şimdi başlayacağım. Sadece mesela bu yoğurt çorbasını burada yaptığım zaman her şeyi burada yapıyorum. Sadece naneyi hani ekstra bunun içinde yakmaya gerek yok. Yoksa çorbayı boşaltmam gerekiyor. Direkt beyaz çorbayı burada içine bırakıyorum yoğurt çorbasını. Ayrı bir küçük şeyde de hemen yağ yakıyorum. Nane o şekilde daha pratik. Neyse ben hemen bunu hazırlayayım. Canlar, çorbam pişti. Mis gibi olmuş. Şimdi bunu kapatacağım. İçinde dursun direkt, soğumasın. Burada da sosumu hazırladım. Bolognese sosumu biraz fazla yaptım. Belki Akif yarın götürmek ister biraz. Öğle yemeği niyetine işte makarnadan. Şu şekilde hazırladım. Şimdi daha Zeyd'in vaktine de var. Makarna için de daha çok erken, şu an haşlamayacağım. Sonra haşlayacağım. Salatamı da sonra yapacağım. Şu anlık rahatım. Böyle. Birazdan yemek yiyeceğiz. Akif'i bekliyorum. Şu an sosla buluşma anı. Güzelce karıştıracağım. Burada da zeytle salatayı hazırladık. Sadece işte tuzunu bir de yağsını atacağız. Tabaklarımızı çıkardık. Birazdan otururuz sofraya, değil mi oğluşum? Değil mi? <laughs> Biraz bıraktım burada dediğim gibi yarına. Akif'e özel hazırlayacağım sonra kutuya.
Şimdi şöyle geçsem kameranın önüne. Acaba kıskanırlar mı? Vallahi ya dün nasıl koştum ama yarım saat resmen evin içinde koştum.
Evet arkadaşlar, biz şimdi yemek yedik.
Yarım saat göbek şey işte muskul training yaptım böyle.
Mutfağı toplayacağım da şu tripodu ayarlamaya çalışıyorum. Işık da mübarek nasıl vuruyorsa.
Zeydo. Bak Esok da beraber.
Hallo Zeyd.
Arkadaşlar bugün beraber şimdi önce avradım şeyi peşi. Aa, özür dilerim, avradım demeyecektim. Kızıyorlar ya, kızıyorlar ya.
Diyebilirsin. Hayır diyebilirsin abi. Herkesin konuşma şekli farklı.
Avradım bu arada şuraları toparlayacağız. Sonra hep beraber fit brownie yapacağız. Herbalife ürünlerini katacağım.
Fit Brown.
Fit brownie.
Evet, ben bahsettim.
Fit Brownie.
Fit brownie. Evet, bu arada şey işte o Herbalife şeyinde eğitimde eğitime gittiğimde ondan yapmışlardı. Harbi var ya mük.
Ha, orada mı yedin?
Hayır. Skin party mi diyorlar?
Oynamaz. Aynen ha, o gün.
Kadınlar işte skin party yaptılar.
O günü yedim.
Aralarında hep şey yapmışlar. Biz de o gün işte kurt uğramamız lazımdı büroya.
Evet.
Orada işte önümüze getirdiler böyle kek, birkaç daha şeyler vardı.
Dur annem önce kivileri yerleştireyim.
Abi o kadar lezzetli, o kadar güzel ki yemin ederim ben gerçekten normal değil.
Sağlıklı bir de.
Şaşırdım açıkçası.
Onu yapacağız.
O yüzden tarifi aldım o kişilerden. <laughs> Aynen.
Bu kişilerden yani Nuray. <laughs> Nuray'dan mı aldın? Kimden aldın?
Şey o top yuvarlakları Deniz abla vermiş.
Evet.
O kişi bunu kim verdi bilmiyorum. Yo, Nuray verdi kız.
Nuray
Nuray yolladı ama orada Ya kafam karıştı bilmiyorum.
Yo, neyse.
O yüzden öyle. Bakalım. Şimdi yapacağız.
Aşkım videoya başladı mı burada?
Vallahi hadi Rümeysa. Ay Rümeysa başlamamışsın.
Ay.
Ya bomboşuna mı konuştum ben şimdiye kadar Rümeysa ya? Şaka şaka. Ya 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 ya. Bak.
Manyak.
Bak.
İçine koku gelirse kapatıyorum.
Akif'in iş kutuları. Ay açamadım. Makine de doldu. Hemen çalıştırayım çünkü şimdi brownie'den de bulaşık çıkacak. Sonra boşaltıp onları yerleştiririz artık. Biraz böyle dar dar koyayım da sığsın her şey. Şey yapmam lazım. Şu makarnayı Akif'e işe koyacağım ama kutuları şu an hep böyle koydum. Var mı acaba? Başka? Şüpheli. Neyse zaten şu an yer yok. Bu yıkansın. Sonra kutu lazım olacak makarnaya. Aslında ekstra makarna haşlayacaktım ama bayağı kaldı. Çok yapmışım. O yüzden direkt bunu böylece koyacağım Akif'e sosuyla beraber. Yani şu an sosu bayağı bol. O yüzden tencerede kalan o ekstra sosu da küçük kutuya koyayım.
Anne. Anne.
Yarın onu ben ısıtırım.
Anne.
Bir şekilde tüketirim yani. Ne oldu?
Anne onu ne zaman yapacağız?
He?
Ne yapacağız oğlum?
Bak babam dediğini.
Brownie mi?
Ne yapacağız? Hadi yürü.
Şimdi yapacağız.
Şeyini al.
Değil mi?
Bu arada videoyu gösterdim mi bunu?
Ne o? Ha göstermedim.
Arkadaşlar hani biliyorsunuz ya biz 3D Drucker aldık. Bu plastik eritip yapıyor ya. 13 saat sürdü bu. Ama bakar mısınız nasıl güzel yaptı. Şuna bir bakın ya.
Ben
Şu buna ne diyorlar kız yıldıza?
Ay şurada.
Bu ne hayvanıydı?
He?
Bu neydi bunun Türkçesi?
Neyi?
Bu şey.
Asma. 3D.
Yo yo şey bu hayvanın ismi kız. Stern ya bu şey.
Deniz.
Sterne.
Deniz yıldızı mı diyorlar buna?
Ay. Ha yıldızı mı soruyor?
Sterne.
Evet. Baksana ne kadar detaylı yapmış.
Sterne.
Şuna bakar mısınız ya?
Sterne.
Resmen şunca şey 13 saat sürdü.
Sterne. Sterne.
Yani.
Ay,
Dur bakayım bak. Şu an bir de böyle yaptım bak. <laughs> Hello.
Bak bak.
<laughs>
O bak bak bile.
Hello. Bu bir türlü yıkanması lazım. Tıka basa doldu çünkü. Aşkım.
Onu, hadi onu yapalım işte babam dedi.
Bu makarnayı işe koyacağım. Aşkım sonra da kutun yıkansın.
Akşam işe koymam bunu. Yarın akşam geldiğinde yerim ben bunu.
Hayır, akşam taze yemek yapalım. İş yerinde ye işte.
He koy o zaman ya.
Aa, çorba da kaldı. Vallahi da. Şunu çalıştıralım anca.
Tamam.
Heh, ne diyeceksin?
Şimdi yanlışla vallahi düştü. Allah affetsin, yapacak bir şey yok.
Evet. Yani iyi ki bir malzemeleri çıkarttın.
Evet. O zaman ne geliyor?
<laughs> Evet, hadi çek.
Tineko.
Ama sen temizleyeceksin sonra o zaman.
Vazgeçmezim ben.
Çünkü yumurta girince hemen temizlenecek mecbur, yoksa kokar.
He he. Bakın şimdi bak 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 bak. Şuna bir bak.
Oho.
Şuna bir bak ya.
<laughs>
Şu dipte biraz kaldı durmayın. Ne oldu kız?
Kapattın aşkım. Ha, suyu dolmuş.
Ha suyu dolmuş aşkım.
Suyu dolmuş aşkım.
Tam zamanında dolmuş.
Bak.
Hemen hemen yapıyoruz, hallediyoruz. Beraber bakalım babacığım.
Arkadaşlar fit brownie'miz için malzemeleri çıkardık. Şöyle protein tozu kullanacağız, çikolatalı Akif'in. Biraz protein, ay yani shake tozu. Sonra protein tozu, Mandelmilch, badem sütü, işte kokos yağısı. 3 yumurtamız var. Şöyle birkaç malzeme gördüğünüz gibi. Şimdi başlayacağız. Aşkım sen şöyle tut, ben şeyi çıkartayım.
Koyalım. Ya Zeyd soru tuttum. Dur aşkım şu Zeyd'i tuttum.
Bir şale çıkartayım. Karıştıralım elimizde.
Ulan tosun tosun tosun. Tosun şöyle bize tosun.
<laughs> Tosun zeyt, evet.
Yapayım. Tamam.
Şuraya koyalım.
Heh. Şimdi bir şusun lazım bize.
Şimdi ben ara sıra bir de story'yi çekeceğim ya, telefonum lazım olacak.
Zeyd'imiz de bizi buradan izliyor değil mi? Değil mi Zeyd'im?
Ben de yardım etmek istiyorum ama.
Sen bak daha güzel.
Ama sen de yardım et, karıştırabilirsin.
Bakıp da yemesi daha güzel oğlum.
Aşkım sen bunu çıkarabildin mi? Ben hiç çıkartamıyorum. İçine kalmış şöyle.
Niye ki o? Asıl şey içinde.
Ama nasıl çıkacak?
Allah Allah.
<laughs> Çıkmıyor mu?
Bunu nasıl soktun ağzına?
Çıkmıyor. Olmuyorsa başka bir şey vereyim.
Yo yapacağım ben.
Bir borcam alacağım brownie için. Şöyle. Ay.
Rümeysa tam da bunun için mi ayarlamışlar bunu? Bu ne bu?
Nasıl?
Dur bakayım.
Olmuyorsa egal.
Dur aşkım dur.
Oluyor oluyor da. Ben bunu yapacağım, kafaya koydum.
Sence mikserle çırpak bence değil mi? Toz ürünleri de var ya. Ne dersin?
Ya dur bir. Evet.
Sen çek.
Anne yapışamıyor bak. Anne bak. Bu var ki. Bak. Anne bak.
Tamam annem.
O karı bak. O karı.
Ya. Uçlarını
Al. Ja, das war's.
Değil mi? O büyüğünü ver.
Allah. Büyüğünü mü kullanacağım?
Yok, küçüğünü kullanacağım.
Bence büyüğünü kullanak.
Sorun ne biliyor musun?
Hı.
Şu mikserin ucunu bulamıyorum. Tamam, al. Sen onu tak. Uçlar da buradaydı. Al.
Çalışıyor muydu?
Evet, yumurta. 3 tane. <laughs> Hiç sevmediğim hareket. <laughs> Ay makas buradaydı sanki. <laughs> Şu şeker şimdi.
So.
Önce şekerle yumurta her zaman çırpılır aşkım.
Okay.
Ben sana dur.
Gel burada, bundan değil mi?
Hı hı. Onu ama makas makineye koydum daha demin. Bıçakla aç.
Açtın mı?
Ha, dur bekle, ölçülü yapacağız.
Bir.
Şöyle 2 yemek kaşığı şeker koyup çırpacağız.
Gözükmüyor mu?
Canlar şu an son hali, şimdi fırına gidiyor. Bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım. Gel.
Sağlıklı malzemelerle. Hı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gel bakalım. Arkadaşlar yani gerçekten beklemiyordum. <laughs> Sağlıklı malzemelerle de böyle lezzetli yapabileceğimizi ama çok güzel olmuş.
Wow. Wie geil böyle. Oh.
Wow, böyle ağızda gerçekten tam bildiğiniz ıslak kek yani brownie gibi. Harika değil mi?
Aynısı. Viel besser valla.
Ay, bir de insan gönül rahatlığıyla yiyebilir.
Aynen.
Süpermiş. Sevdik.
Harika.
Canlar bugün kargolarım gelmişti. Geçen hafta H&M'den birkaç bir şey sipariş ettim. Onu sizinle beraber açmak istiyorum. Direkt böyle okuyorum. Tabii şu an bunu koltuğa koymasam iyiydi. Neyse geçtim.
Bu ne kız? Ha evet. Ay bu çok güzel duruyordu. Dev gibi de duruyor mu acaba? Kaç beden aldım? S almışım. Neyse durun önce bir üstünü çıkartayım. Biraz sesli. So. Hamilelik pantolu aldım bir tane. Bunun bende siyahı var ve gerçekten sürekli giyiyorum yani dışarı çıktığımda. Bir de bunu da çok giyiyorum. Bu da H&M'den ama bu daha böyle tight gibi. Ama bu böyle kumaş pantolon. Şu an bilmiyorum rengi gözüküyor ama bayağı acı bir kahve. Şöyle aldım kendime kahverengini de. Şimdi son doğuma <laughs> 2 ay. Bunu da giyerim diye düşündüm de acaba bunu bir beden büyük mü alsaydım? Çünkü şimdi giydiğim S beden hani sıkmıyor, dar da değil de şimdi kilo almaya başlıyorum iyice. O yüzden M mi alsaydım acaba? Neyse bunu bir denerim, bakarım duruşuna. Ona göre karar veririm. Böyle bir tane. Sonrasından kendime pijama aldım. Hastanede böyle rahat rahat giyeyim diye. Kumaşını merak ettim şu an. Ha, biraz kalınmış. Yani çok kalın değil ama ben daha çok böyle şey bekledim. Ama çok güzelmiş kumaşı. Bakın. Şöyle mavili beyazlı bir pijama seti aldım. Bunu da deneyeceğim. Gerçi o zaman karnım zaten olmayacak. Bunu direkt hastane çantama koyacağım yıkadıktan sonra. Direkt göbeğim zaten büyük olmaz yani. O yüzden normal S aldım. Bu da o zaman için. Sonrasından da sonrası için de kolaylıkla giyerim. Bir de şöyle üstü var bakın. Ama bayağı büyük, geniş yani. Şu anda giyilir. Ama yıpratmayacağım şimdi. <laughs> Hastanede giymek istiyorum. Temiz temiz. Şöyle. Sonrasından Zeyl'e bir tane pijama aldım. Ben Zeyl'e çok sık pijama alıyorum. Çünkü en çok pijama giyiyor yani <laughs> evin içinde. Şöyle bir tane mavi, üstünde arabalar var. Bu da altı zaten. Bu şekilde bunlar oğlumun pijaması. Sonrasından bebişe bir şeyler aldım.
Henüz daha ben bebeğe böyle fazla kıyafet almadım biliyorsunuz. Sadece o kalın örgülü takımlar. Ama basic daha hiçbir şey almamıştım. O yüzden ilk basic takımını aldım böyle üçlü set olarak. Şimdi şöyle söyleyeyim, Zeyd Mirza'dan da bayağı bir kıyafetim var diye hatırlıyorum. Ama onlar hepsi kilerde, poşetlerin, kutuların içinde. Ve henüz daha bilmediğim için ne var ne yok diye alışveriş yapmak istemiyorum. Sonuçta onları kullanırım. Daha ilk aylar çocuklar hiç zarar vermiyor yani. Bir iki defa giyiyorlar, bir daha da giymiyorlar. Bunlar da indirimdeydi diye hastane çantama koymak için aldım. Ama küçük almışım ya. 56 aldım dedim, bir tane 56 olsun da. Yani aslında ilk dönem Zeyd de mesela Zeyd çok küçük doğdu biliyorsunuz, erken geldi. 2 kilo 700'dü. Ve o zaman 56'nın içinde bile yüzüyordu. Şu an buna 56 aldım da bu bebiş acaba kaç kilo gelecek, ne zaman doğacak? 62 alsaydım acaba. Yani şu an çok minik geliyor gözüme, bilmiyorum. Bunu galiba 62 alacağım arkadaşlar. Yani ilk zaman için ilk bir haftası giyer sadece gibime geldi. 2 aylık yazıyor ama 1-2 aylık. Böyle üçlü. Bunu ben bir bakmam lazım. Eğer Kela'dan 56 beden bir şey çıkmazsa, eğer verdiysem birine, o zaman kalır. Onu bir günler yapmam lazım, önümüzdeki günler. Ama eğer 56 yoksa bu şeyler yeter yani. Yoksa hep genelde 62 taraftarıyım. Bunlar bir şimdilik dursun, bir hiç etiketini falan da sökmeyeyim. Zaten 30 gün vaktim var. En iyisi ben aşağı bakayım. Ona göre karar vereyim. Dediğim gibi 56 beden yoksa bunlar mutlaka kalır yani. Çünkü gerekli olur her türlü. Bunlar böyle dursun. Bir de böyle body aldım. Bunu kaç almışım? Ha, 62 almışsın. Bu böyle kısa kollu üçlü set. Üçlü mü? Yok, 1, 2, 3, 4, 5'li pardon. Bunu açmama gerek yok. Bunlar iyi zaten. Bir de şu var işte. Bunu ben çok beğenmiştim. Çok tatlı rengi var. Bakalım nasıl. Şöyle şalı da var bakın. Şu an bilmiyorum nasıl gösterebilirim size de. Wow, rengi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Böyle bir ceket ve bu da şal detayı çıkıyormuş bir de. Ha. Şöyle doluyorsunuz boynunuza. Çok tarz duruyor bence. Bunu da indirimden aldım. Bayağı güzelmiş kalitesi. Sevdim yani. Alışverişim bu şekildeydi. Şimdi kaldırayım bunları. En son tekrardan açarım zaten.